Gönül sevdasına yandığım kadın. Yıllar sonra çıktın, şaşırıp kaldım. Yüzünü unutsam da unutmam adın. Leyla gibi baktın, şaşırıp kaldım. Oysa ilk görüşte gönlümü verdim. Seven yüreğimi önüne serdim. Misafir de olsa kalbine girdim. Çıkartmaya kalktın, şaşırıp kaldım. Rüzgar gibi sessiz esersin sandım. Ömür boyu bana küsersin sandım. Selamı sabahı kesersin sandım. Fakat, fakat ışık yaktın, şaşırıp kaldım. Anladım ışığı dostça yakmışsın. Başka bir yüreğe aşkla akmışsın. Belki de parmağa yüzük takmışsın. Umudumu yıktın, şaşırıp kaldım. Gelmene sevindim, ümidim arttı. Kalbin terazisi sevgimi tarttı. Ufacık ayrılık demek ki şarttı. Sevilirken sıktın, şaşırıp kaldım. Sevilirken sıktın, şaşırıp kaldım, kaldım.